Hello guys. Tamam, güzel. C S'ye geçelim birazdan, ne oldu? Niye acele ediyorsunuz bu kadar, ben anlamadım ki. Bir yere attıktan sonra geçeriz korku yayına. Crossbow'u siksen almam, bunu da siksen almam. Bunu alırım. Kalaşnikov mermisi. Abi. Pilot bu kadar kötü mü olur ya? Ana. Ha. Şimdi oldu bak. Şu an tekrardan pozitif modda. Viti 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 abone. Ama buraya birazdan ordu gelecek oğlum. Abi kaşkar atsak. Adamın birine gitti ileri, onu bir patlatmam lazım. üç x. üç x alayım mı lan? Alayım dur. Abi vektör diyorsun, benim lazım olacak, ben farkında. Çok kişi geliyor buraya ya. Aa, babacık şu an mutlu. Babacık diyor ki it's Victoria. It's Victoria's Secret. Şu adamı patlatalım. Adamın biri ileri gitti. İleri girerken gördüm onu. Yani bunları ben bir vurayım. See you again. Adamın biri sağda. Ne yapıyorsun lan şu maymunu?
Alo.
Ne oluyorsun oğlum? Gelsene buraya ya. Sen yan okulu yok değil mi? Ha bir yedi bir. Bunu okudum mu bir de ses kasıyor. Oğlum ya sabır ya. Lan ses kasmayın ya. Oğlum bana yedi bu arada o. O gerizekalı çipse bana yedi bu arada. Bugün banlatsam dört beş kişi var rahat ya. Kim Rececel? Lan oğlum. O kırılmadır biliyorum oğlum zaten, Allah Allah. Tatilse tatil. Bana okumuyorsunuz mu ki oğlum? Kendiniz okuyorsunuz kendinize. İleride sen hayat kuracaksın, ailen değil. Baba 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 tipi baba. Bu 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 bu. Gördün mü adamlar iki kişi. Ben bunlarla kapışıyorum ha baba. Bu bu bu. Gördün mü?
Geldi İslam abicim. Canım abim. Güzel.
Sen var ya, sen ne güzel bir insansın ya. Sen doğuran ana kurban be. Sen ne yapıyorsun lan mal? Aman abi bir siktirdim yok. Hayır abi. Ne mi? Abiciğim bu neyin peşinde? Oho, adam kar doksan sekizi var. Sanırsam öldürülüyorsunuz. Ben sıkıyorum yukarıya. Burada tehlikeli bir şey aramam başlar. Adamın biri sağ kayalan orada. Abi nereye gitti? Adam demin buradaydı ya. Uçtu gitti hemen diğer tarafa. Adamı kaybettim oğlum. Maalesef sana. Bugün duruma göre C S yapabilirim. Ben şu adamı kaybettim. Adamın nereye gitti belli değil ki. Korku yayını saat yirmi iki sıfır sıfırda. Dur lan. Bu işi yapsam. Bana ee, hareketli ki. Lan hanım. Eve meve girmeyeceğim. Vurdum adamı lootlayıp devam etsem ben. Yo, ben bu maçtan sonra geçmem ha. Ya saat yirmi iki sıfır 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 onda geçerim. Ma ikisini de tanıyorum ha. Hep aynı adamlar amına. Hep aynı. Sadece elli kişi. elli kişi sadece benden ha. Bunun yirmisi amın onu, otuzu amına koyayım düzgün insan. Ha mesela burada adam çıkabilir. Hello? Ama kimsecikte yok. Şu an çok slow motion. Baksana isimlere. Rammus hayatına kaç sene ghostlandı. Bu nasıl bir soru oğlum? Bunu sana rakamını veremem ki. Oğlum karakteri ben değil de sen kendin oynasana ya. Senin bilgisayarına kaldırıyor karakteri. Oyun bedava, git al bedava indir. Download'ını kur oyna. İlla benim mi oynamam lazım oğlum? Hap tarafta çimsek gireyim mi buraya? Biz de girmeliyiz. Cene P K T Lus başladı. O oyunları kaliteli mi soru? Durmacı. O senin kişiliğine bağlı. Oyunlar hepsi çok iyi aslında. Oyunu beğenmeyesiniz oğlum. Oyunlar on numara. Sen beğenmezsen başkası beğenir. Başkası beğenmezse başka bir şey beğenir. Böyle zincirleme bir reaksiyon. Oğlum burada iki tane ceset var. Oyun için mikrofon ötte ve sol dişimi ağrı girdi. Oo.
Kimsecikler yok. Hua! Dolanmaya devam mı yoksa çıkalım mı? Kalalım mı burada? Kaç çinim var? Beş tane çinim var. Abi kanaşlı kop benim bir sana atsam araba geliyor buraya. Abi G T. Bak hemen yer değiştiriyorum. Bak hemen koordinasyon. Bunu yapmam şart. Adamın biri burada. Hello idiot. Hello, what is your name? Hmm, ooh, it's Annihilate, okay. Thank you. Thank you Annihilate, thank you. Böyle Annihilate'lar olduğu sürece benim götüm yere gelmez. Bazen bir şey var mı da? Oğlum çantada yer yok amına koyayım. Çantada nasıl yer yok? Ha bundan bu uzun alacağım. Güzel. Şu an durumum çok iyi. Ben bu adam mı? Mal gibi için nasıl bana amına koyayım? Adam beni gördü, ben adamı gördüm, bana cover'ımı aldım, adam alamadan indirdim aşağı. E, her şey bal zaten amına koyayım. Sağ kalsa her şey bal. Kaskını alsana, dur alacağım hadi. Kaskı kaçtı çeviriyor onun, görmedim onu. Aa. Daha iyiymiş. Ama bir sike yaramaz. Şimdi altı x meyimli show is coming. Hap tarafta kimse yok. Hap taraftan da canı yok. Ben çıkayım ya. Tıpık tıpık. Kıçın kıçın kıçın. Başın göğe ereydi, boyun üç yüz doksan metre olurdu. Burada bir nasıl bir meşaz var anlayamadım karşı. Belli ki sen zeki bir insansın. Galiba ODTÜ öğrencisin. Sana gurur duyuyorum kardeşim. Senin gibi adamlar her zaman bu ülkeye lazım. Ulan oğlum cöt cöt yazıp durma amına. O, o satsam Allah Allah. Kamu spotu kinek başısın çok şansım seniz. Kafandakini çıkar.
İlk C S sonra korku girsek olmaz mı bebgim öptüm seni.
Bana bak, bana böyle dokunma. Bak dokunuyorum bak, refleks gördün mü şunu yapıyordum az daha. Bak az daha vuruyordum kuru şeyi. Bak bazen gitsem bir gün böyle. Kolonya dereceli kullan. Aynen kolonya ana. Kolonya idarede kullan. Kullan yavrucağım. Ha buna bak. Bak ana yemin ederim kolonya yakarım. Bak niye? Sanki düzeni kullanıyorum. Kıçın kıçın.
Arkadan sağdan sonucu yok. Ha burada kimse yok. Ben dolana dolana tek tek gidiyorum oğlum. Şu an çok açıktayım. Ankara Gücü Rize Spor yenmiş oğlum iki bir. Helal olsun Ankara Gücü'ne. Ankara Gücü'nden beklenen bir performans. Özü Ankara Gücü. Ankara Gücü siker, herkes bakar. Uuu. Yapıştır kanks. Sen bugün God of War'ın sana yüz elli T L baş. Tamam yüz elli T L sen git ya, tamam mı? Git manitanı sinemaya götür. Lan duruma göre diyorum. Para para konu para değil ki. Oo para olsa amına koyayım sen ne diyorsun ya? Para anasını sikmiştim ben. Onu para değil oğlum. O anki şevkime bağlı. Ölürsem siktim bu arada belanı. Şu an dikkatimi attım. Şu an şimdi önemli. Geriye kaldı yirmi dört yaş boyun birinci olmam lazım. Birinci olursam geçerim korku yayına. Ne önemi? Bak soldan canın yok. Götten mermi yersem amına koyayım boyun. Bak Zerzok'u bize verdiğine göre benim arkamda adamlar var. Kesinlikle adamlar var. Ne önemi? Çok güzel. Bak burada bekleyeceğim, tamam mı? Bekleyeceğim burada. Bak niye beklediğimi de çok iyi görün. Ha. Nasıl acıkmışım? Hmm. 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 Atsam atsam. Haber bizim var. Lan oğlum C S yok muydu? Lan Jonti Secret lan lan. Lan oğlum gece uzun lan. Birbirimizi sikebiliriz gece, rahat ol. İstedim bu sabrı vereceğim. Lan ne tarafı sıkıvıyım ama kuyuttum ya. Ya. Oğlum şunu açıkmışım bir bekle. Şunu bir yiyeyim, bir kendime geleyim. Hmm. Bu siktimin namusu da çok güzel. Ulan bir şey şey yapayım. Aşırı ciringe. Sen bir ciringe yazmayı öğren de sonra bize konuşalım ya. Sevilay'cım. Nick Sevilay. Aa popi yaptım seni galiba, dur. Like atalım mı? Ciringen daha ne olduğunu bilmiyorum bir insan sanmıyorum. Ciringe atacağım.
Sikledim ya, hoşuna gitti şu an. <laughs> Abi Allah seni inandırsın, şuraya bir baksana. Üst üste yedi tane baklava var. İkisi dört tane burada. Üç tane bu tarafta. Alttaki hafif biraz yağlanmış. Ha poğaçam versene. İstesen biraz daha yakınlaştırayım. Nasıl gözükmüyor? Ah kamera tam net almıyor değil mi? Dur bakalım. Ha, gördün mü? Bak ha burayı görmen yeterli. Bu arada ben gerçekten fitnessçiydim ha. Sporcuyum ben. Sadece kickbox. Sokak dövüşçüsü. Ben gevşek olduğuma bakma, hayattan ne kalmaya çalışan bir insanım. Ama çok tehlikeliyimdir. Bak benim böyle gülme bakma. Altında bir şey var. <laughs> Yarak demeyin. <laughs> Altında yani içimde içimde bir Michael Jackson diye şey var. Brad Pitt dedi neydi o? Rocky Baba. Tam bir Rocky Baba. Ne betonu? Demir iso. Demir yürümük İslam. Yine kafacı elli üç. Mahallede şey derdim. <laughs> Şanssız iso. Abi bak sana Allah seni inandırsın, tamam mı? Benim hiçbir zaman şansım olmadı. Niye de? Bir yerde bir şey olduğu zaman yani bir yere gidildiği zaman garanti bende bir şey oluyor. Yani ya düşerim, ya kayarım, ya kafama dal düşer, ya ağaç, ya da çukura düşerim, ya da ne bileyim amına koyayım, herhangi bir şey. Aranızda hiç Ankara'nın göbeğine yüzen oldu mu? Yani aranızda Ankaralı olan var mı hiç? Ankaralı. Bana bir tane Ankaralı lazım. Bak. Bak. Ben hayatım boyunca bir defa öyle gezdim. Ben onun cezasını çok ağır çektim yani. Acayip ağır çektim. O yüzden bir daha da yapmadım öyle bir şey. Ve her zaman gusüle gittim. Yani mesela ben on beş yaşındaydım. Ve onu yaptıktan sonra yattım aşağı, tamam mı? O hani ah falan. Yattım aşağı. Dedim çok güzel. Enerji içerisinde üşendim. Banyo yapmaya üşendim. Sonra etrafımı yılanlar, <laughs> anakondalar, gorzillalar, pis pis şeyler. Anladın mı? Altı yani uyuyamadım oğlum. Adamın biri ileride. Ve sağ taraftan geçsem yan tarafa airdrop düşmüş. Airdrop alayım mı? Ama yok, çok geç kaldım. Alanı ölürüm büyük ihtimal. Adamın biri solda.
Oğlum şaka yapmıyorum ha gerçekten. Geriye kaldı on beş kişi, adamın biri solumda. Ama bu meyimleri de biraz şov yapmam lazım. Kesinlikle önümde de adamlar var. Dur. Oyun içi mikrofonum var. Adamın biri solda. Onu alamam. Adamın biri solda. Sağ taraftan çıkan yok. Ha buradan çıkan ihtimali var. Yüzde bir, yüzde bir. Ne önemi? Çok güzel. Oğlum burada nasıl adam yok? Siktir la. Oğlum burada bir yerde adam olması lazım. Aa kimsecikler yok. Ne güzel lan. İlk defa birinin boş olduğunu gördüm ha. Geriye kaldı on beş kişi. Tepeye baksam şu arkaya bir temizleyeyim sonra halletsem bunu. Arka taraftan gelen yok. Solunda adam var. Hmm. Adamın biri ileride. Almışım. Açım ben. Ha burada bir yerde çocuk. Alan içinde mi? İlerleyeyim mi kalayım mı burada? Kalayım mı burada, gireyim mi içeriye? Sonuçta kimse yok. Ama bir şey değil mi? Çok açıkta. Ha buradaki adam beni çok rahat durabilir. İyice gong oldu. Aslında sağda. Adam evin içinde. Adam evin içinde. Ha burada bir yerde. Ne önemi? Ne önemi? Çok güzel. Geriye kaldı dokuz kişi. Soldaki adamlar da sıkışıyor. Gong maymunu. Şu an çok sakin ve çok güzel. Geriye kaldı sekiz kişi. Ha bu oyunu aldıktan sonra korku yayına geçerim. C S, ha korku yayından sonra C S'ye geçeriz. Ben C S'yi geceye saklarım. Gece daha iyi olmaz mı? Oğlum gece mal mal adamlar gelmiyor en azından. Yabancı adamlar geliyor. Türkler çok darlıyor beni. Oğlum yayını izliyorlar. Salak salak hareketler. Mal mal maymun maymun. Maymun maymun şey yapıyor. Küfür ediyor anama. Ben adamla muhatap dedim, adam bana anama küfür ediyor cenazede.
O yüzden gece oynayacağım amına. Gece sabaha kadar amına koyayım zon sıkar. Yedi bir. Adam sağda, adam sağda, biri solda, biri solda, biri sağda. Biri sağda, biri solda. Ondan sonrası. Öyle smoke yeme oğlum, smoke yerse sikiverirler. Adam fake, fake smoke attım, adam fake smoke yedi. Ne öyle mi? Aşağı mı yukarı mı? Adamı gördüm, çaktırmadım şu an. Ver bana kafaya. Oğlum nereye çıktı bak o? Ben sıkıyorum yukarıya. Adamın biri solda. Biri de altımda. Hello babası geldi bak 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 babaya bak babaya. Dur dur siktim belanı. Makıç. Hello. Hey. Come box. Hey come box. Hey. Hey. Hey, what is your name? Come box. Hey. Hello. Hello. Hoo hoo. Hey, what is your name? Come box please. Get working home. Hey. Come box. Bak silahla öldürmek istemiyorum seni. Bak gel box yapalım. Hey. Hey. Tamam siktim kaynağını bekle. Şimdi. Adam büyük ihtimal kesiyor burayı. Alana baksana alana. Adama adama kesiyor keşke ben çekiyor.
Abi keşke abim olsan, seni çok ama çok seviyorum.
Adamın. O nereye gitti bu? Ya siktir ya. Aa, boks gelmedi ki. Boks gelse benim olurdu.